Dersimizde histogram paneli ve info paneli üzerinde duracağız. Histogram paneli Window bölümünden histogram bölümü seçilerek açılabilir. Şu anda ilk açıldığında karşınıza mod olarak RGB modu eğer seçiliyse RGB modu çıkacaktır. Ve karşınıza siyah bir grafiksel görüntü çıkacaktır. Bunun anlamı şudur. Siyah görüntü sadece size renk olarak bir şey ifade etmez. Şekilsel olarak renklerin yoğunluk oranlarını gösterir. Eğer ki Channel bölümünü Colors'a çevirirsek renklerin yoğunluklarını çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Info bölümünde ise istediğimiz bölümün RGB modunda değerini görmekteyiz. Mesela beyazda RGB değerleri 255 olur. 255'e yakınlaşır. Şu anda tam beyaz olduğu için bu bölüm 255 değerlerini görmektesiniz. Siyah bölüme getirdiğimizde ise RGB modlarının sıfıra yaklaştığını görmekteyiz. Bu şekilde renk seçmek mümkün. Aynı şekilde CMYK için de modu değiştirdiğimizde bu söylediklerimiz geçerli. CMYK moduna geçtiğimizde 4 kanal söz konusu. Ama yine mantık aynı. 4 kanal üzerinde aynı şekilde istediğimiz yere geldiğimizde CMYK kanallarının her birinin değerleri, karşılıkları karşılarında yüzdelik değer olarak yazmaktadır. Tekrardan Edit menüsünden, imaj bölümünden, mod bölümünden RGB moduna geçelim. Ve damlalık mantığını anlatalım. Damlalık aracı istediğimiz yerden bir örnek alıp bunun arka plan olarak kullanılmasını sağlamayı gerçekleştiriyor. Şu anda bakın mesela yeşil alalım veya kırmızıya yakın bir renk alalım buradan. Gördüğünüz gibi aşağıda sol tarafta renk olarak şu an seçilmiş durumda. Bunu daha fazla, birden fazla seçili örnek almak istersek Color Sample Tool'u kullanıyoruz. Mesela sarıyı alalım. Bakın hemen attı. Yeşili alalım. Bir tane daha attı. Bir daha aldık. 3. Beyaz alalım. 4. Evet, 4 tane şu an bakın örnek olarak RGB modunu aldı. Eğer ki bunları oluşturursak aldığımız örnekleri yakalamış olacağız. Örneklerdeki renkleri yakalamış olacağız. Clear diyerek istediğimiz aldığımız örnekleri temizleme şansına da sahibiz. Bir de şundan bahsedelim.
Özellikle düzenleme esnasında kullanılacak bir kavram. Bazı renkler sizin seçtiğiniz renklerde RGB modunda seçtiğiniz renkler CMYK modunda çıkmayacaktır. Bu renk derinliğiyle alakalı bir durumdur. O yüzden çıktıda da çıkmayacağını düşünürsek bu renkleri gamut warning diyerek bizim belirlememiz gerekmektedir. Gamut warning dediğimizde bizim RGB modunda belirlediğimiz ama CMYK modunda çıkmayacak olan kısımları rahatlıkla görebilmemiz sağlanacaktır. Oraları gri tona boyanacaktır ve böyle bu şekilde biz o bölümlerin renklerini değiştirme yoluna gideceğimizi anlamış olacağız. Bu arada diğer bir problem olduğundaki bize gösterge RGB modunda CMYK modundaki görüntüde, şuradaki görüntüde seçtiğiniz renkte eğer problem varsa ünlem işareti çıkmaktadır. Ünlem işaretini gördüğünüzde o rengin seçilmeyeceğini, CMYK modunda o rengin görüntülenmeyeceğini ve yazıcıdan çıktı alamayacağınızı anlamış olacaksınız. O yüzden bu şekilde çalışmalarda RGB, CMYK modları arasında gelip giderken Gamut Warning bölümünü işaretlemenizi size öneriyorum. Evet, bugünkü dersimizde renk kanalları üzerinde histogram ve info'nun etkisini gördük. Histogram paneli ve info bölümünün etkisini ve kullanım yöntemini gördük. Yorumlamasını gördük. Bize merkez@teknokamp.com mail adresinden ayrıca 323 33 13 telefon numarasına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.